Alo, Harun.
Efendim ortağım?
Şimdi ben Şahin Tepesi'ndeyim de. İşin yoksa bir uğrayabilir misin?
Ya ortağım ister de ben gelmez miyim hiç? Hemen geliyorum kardeşim.
Tamam. Haydi bekliyorum o zaman.
Haydi kal sağlıcakla.
Haydi görüşürüz. Haydi.
Hayırdır inşallah ortağım. Sıkıntı mı var?
Ne o, yoruldun mu ya?
He, yoruldum ya. Yaşlandık mı nedir? Bir çarşıya gittim geldim abi, halime bak ya. Nefes nefese kaldık.
Çarşıda ne işin vardı?
Ne ola? Beğenmedin mi? Gerçi konuştum ben kuyumcu Ali'yle. Eğer Bukem beğenmezse değiştireceğiz.
Güzelmiş.
Aman bana da bak hele ya. Seni dinlemeye geldim, kendim anlatıyorum. Kusuruma bakma ortağım, heyecanıma ver. Şimdi de hele ne oldu?
Bak Harun.
Dur ula dur, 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 dur. Ev işini de hallettim gibi bir şey ortağım. Bizim Fevzi abi yok mu? Onun eski evi için konuştum. Bir süre idare ederiz de. Eğer Buke de beğenirse. Sence olur mu la orası?
Olur olur.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.